Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde Gamze'nin gözlerinde aradığı umut ışığını bulamayan Ömer, içindeki yarayı gizleyerek Süreyya ile evlilik yolculuğuna adım atsa da Gamze ve Ömer aşklarını bastırmaya çalışsalar da bu durum artık pek mümkün de olmayacaktır. Oğullarının mürvetini görmek için büyük bir adım atan Ademoğlu ailesi tam her şey yoluna girdi diye düşünürken olaylar tamamen bambaşka bir boyut kazanacaktır. Diğer taraftan Nisa ise zorlu ve çetin sınavlardan geçmeye devam edecek. Ömer elinden geldiğince ablasını yalnız bırakmazken Nisa da çocuklarının baba hasretiyle bir kez daha yüzleşecektir. Ömer ve Gamze verdikleri zor kararların arkasında durmaya çabalayacak. Ömer'i Süreyya ile birlikte görmenin acısıyla sarsılan Gamze ise yüreği yana yana bu durumu kabullenmeye çalışacak. Gamze'nin yürüdüğü her yol Ömer'in karşısına çıkacaktır diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.